Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde J B L kulaklığımızın şu kısım kırılmış. Tabi yapıştırmaya çalışmışlar. Bakın şöyle çalışıyor bu sistem. Tam şu tarafından. Evet, yani sistem normali bu. Ama bu taraftan şöyle kırılmış. Ee, yapıştırmaya çalışmışlar. Sadece Japon bir işe yaramaz. Ee, özellikle bazı yerlerde, çok gücün istediği yerlerde bir işe yaramaz. Dolayısıyla sadece Japon değil, pamuk, bildiğimiz pamuk ve Japon tekniğini kullanarak tamir edeceğiz. Efendim buyurun. Şimdi e, şuradaki e, pisliğini bir temizlemekle başlayalım işleme. Temizliğimizi yaptık. Şimdi burada esas olan Japonla yapıştıracağız. Lakin kırığı kırığına bir e, bunu bir sabitlememiz lazım olduğu yere. Yoksa e, bize doğru hizmet etmeyecektir. Yapıştıracağım ve bir müddet tam tutmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Evet, biraz bekleyelim. Şimdi öyle bir sıkıntılı yerden kırılmış ki maalesef e, tutturmada ciddi sıkıntı yaşadım. Ben de tutturmaktan vazgeçtim arkadaşlar. E, direkt yapacağım işlemi uygulayacağım. Çünkü tutmamak için çok fazla direndi. Dirensin bakalım. Biz de direkt işlemimize geçeriz. Evet, pamuğu şöyle güzelce iki kırık parçanın arasına dolduracağız arkadaşlar. Her, her taraftan. Şimdi öyle bir kritik bir yerdeydi ki arkadaşlar, ee, yani zor tutturuyorum. Çok birazcık sıkıntılıydı. Şu vaziyette erit şey yapıyorum. E, pamuğumu ıslatıyorum. Bu donduktan sonra bunun dışına bir katman daha e, saracağım. Evet, bunu solumak sağlığa zararlıdır. Buradan bir duman çıkar siz bunu yaptığınızda. Evet, çıkıyor şu anda.
Evet, böylece bir donsun. Evet, kemik gibi oldu. Birkaç defa daha e, kurudukça kurudukça Japon süreceğiz. İyice Japon'a doyacak. Daha sonra düzeltme işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Evet, kurusun. Şimdi bakın,
Devletle kuvvet şeyi aynı ya.
kemik gibi oldu, kemik. Daha kolay kolay bir şey olmaz. Burada açılıyor. Sadece şöyle sağa sola dönmüyor. Şöyle içe doğru hareket etmiyor. Ona da yapacak bir şey yok. Şimdi güzel dramerle üzerinin fazlalığını alalım. Boyamasını yapalım, bırakalım dostlar. Düzeltmesini güzelce yaptım. Şimdi e, mat siyahla güzelce boyayalım arkadaşlar. Evet, boyamasını da yaptık. Artık daha bize uzun yıllar hizmet edecektir arkadaşlar. Peki, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışma için bizden ayrılmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar. Murat Anlı otuz üç Instagram, Murat Anlı YouTube. Takip edip beğenip abone olup paylaşırsanız benden beni bahtiyar edersiniz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.